Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle çok güzel bir örnek yapacağım. Bu örnekten arkadaşlar daha çok kilim paspas olarak kullanabileceğiniz bir örnek. Böyle şeylere de ihtiyaç duyuluyor bazen. Yapmak isterseniz böyle bir örnekte yapacağım, paylaşacağım sizinle. Önce şöyle zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Bunu banyo kapılarına, mutfağınızın önüne, ortasına atabileceğiniz güzel şık bir örnek arkadaşlar. Kalın bir ipten yaparsanız çok güzel sabit duruyor. Makrome ipinden yapabilirsiniz, penye iplerden yapabilirsiniz. Bunu ben normal kalın bir ipten yaptım. Siz o şekilde değerlendirmek isterseniz böyle bir örnek paylaştım. Şimdi tığınızı da arkadaşlar ipinizden tam çok kalın olmasın, ipinizden biraz ince olsun ki yerde sabit kalsın, böyle düz bir şekilde kalsın diye o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın ben zinciri biraz fazla çektim. Tam görün istiyorum örneğimi. Şöyle biraz çektim, fazlası kalsın. Şimdi şuradan arkadaşlar 1, 2, 3 tane bırakıyorum. Dördüncü zincirime şöyle tek kanat batıyorum. Batamadım. Tek kanat batmanız yetiyor arkadaşlar. Şöyle bir yanına 2 zincirimi de sayıyorum arkadaşlar. 3 ondan aklınızda bulunsun. Zincirde sayıyoruz. Şöyle ipimi hazırlayayım. Şu şekil zincirlerimizi yan yana bir yapalım. Bütün sıra boyunca zinciri trabzan yapacağım. Örgümün şeyine kadar, sonuna kadar zincirimin bir sıra boyunca trabzan yapacağız. Trabzanımı bakın şöyle tek kanat batıyorum ve iki seferde çekiyorum. Şöyle arkadaşlar trabzanımız bu şekilde olacak. Ben biraz yapayım arkadaşlar. Ondan sonra sonuna kadar geleyim. Şöyle arkadaşlar bayağı yaptım ben, uzun yaptım bu sefer. Şimdi şuradan 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Döndüm. İlk baştakine batmıyorum. Yanındakine batıyorum. Trabzan yapıyorum. 1, İpimi açayım arkadaşlar. Düğüm olmuş. 1, şöyle 2, 3, 4, 5, 6. Zincirimle 7 arkadaşlar. 2, 4, 6, 7. 2 zincir çekiyorum. 2 tane atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. 2 zincir çekiyorum. 2 tane atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. 2 zincir çekiyorum. 2 tane atlayıp üçüncüye batıyorum. 2 zincir çektim. 2 tane atladım. Üçüncüye battım. Böyle arkadaşlar 4 tane yuva olduktan sonra devam ediyorum. 7 tane trabzan. 2, 4, 6, 7. 2 zincir çekiyorum. 2 bırakıp üçüncüye batıyorum. 2 zincir çekiyorum. 2 bırakıp üçüncüye batıyorum. 2 tane bıraktım. Üçüncüye battım. 2 zincir, üçüncüye. 4 tane yuvam olduktan sonra tekrar 7 tane 6, 2, 4, 6, 7, 2 zincir. Bu şekilde bakın şöyle arkadaşlar başa kadar geliyoruz. Bu şekil olacak sıramız. Birazcık daha öreyim ben.
Şöyle bakın arkadaşlar, bu şekilde yaptıktan sonra en sona geldim. 7 tane, 2, 4, 6, en sonunda bir tane de zincirimin içine yapıyorum arkadaşlar. Ondan 7 oluyor. 7. Başta da 7 oldu, sonda da 7 oldu. 1, 2, 3 zincir döndük. Şimdi başını doluyorum, bir tane bırakıyorum buraya, trabzan yapıyorum. Trabzanlarımın tepesine trabzan yapıyorum hepsine. Hepsine yaptıktan sonra iki tane yuvamın içine, bir tane tepeye, bir tane tepeye. Şöyle arkadaşlar bakın, yuvalarımın içine de yapıyorum. Tepeye yapıyorum. İp biraz şey arkadaşlar, kaymıyor elimde. Şöyle bir tane tepeye yaptım. Bakın şu şekil. Ondan sonra 7 tane trabzanın tepelerine birer tane daha yapıyoruz. Yani boydan hepsi baştan sona kadar trabzan olacak. İkişer tane boşluğa, bir tane tepeye, iki boşluğa, bir tepeye, iki boşluğa, bir tepeye olmak üzere bütün şeyimiz bu şekilde trabzan olacak arkadaşlar. Başa kadar da gelelim. Az kaldı zaten. Şöyle bakın, sonda 7 tane kaldı. Onun da tepelerine yapıyoruz trabzan.
Bakın şuradan 2, 4, 5 buraya da yapıyoruz. Ve bir de zincirimizin içine arkadaşlar, onu unutmayın. Örneğiniz küçülür. Şöyle bakın, kenarda zincirime de yaptım. 1, 2, 3 zincir döndüm. Döndükten sonra yine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bunu atlıyorum buraya. Bir bütün trabzanlarımın tepesine batıyorum. Buraya da batıyorum bakın. Sayalım başta kaç tane yaptık. Zincirimden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 zincir çekiyorum. Aynı yaptığımızın aynısı, 2 tane bırakıyorum. 3. zincirime trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. İp biraz şey arkadaşlar, elimde kaymıyor, takılıyor. Şöyle 2 tane bırakıyorum. Üçüncüye takıp atıyorum. Şöyle 2 tane zincir, 2 tane bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. 2 zincir, 2 tane bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum ve 7 tane trabzanım. Bakın 4 boşluğum oldu. 7 tane trabzanımı yapıyorum. Sayıları kaçırmazsanız örneğiniz bozulmaz. 2, 4, 6, 7. Şöyle bakalım. Şimdi arkadaşlar bu şekilde devam edecek örneğimiz. Bir oradan bir öyle bir böyle. Tekrar üstü trabzan, aynen üstü böyle. Bu şekilde örneğimiz devam edip gidecek arkadaşlar. Ben birazcık daha büyüteyim. Bakın şöyle. Çok büyük yapmadım ama ekrana sığmıyor. Şu şekilde oluyor. Birazcık daha büyüteyim. Ondan sonra daha net gözükecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bu kilim ve paspas olarak düşündüm ben bunu. Bir yerlerinize örtü olabilir, paspas olur. Şu şekilde serdiğimizde gayet şık ve güzel. Bakın kenarları da düzgün. İstediğiniz bir kenar oyasına basit bir kenar oyası yaparak da daha da güzelleştirebilirsiniz. İpimin rengi birazcık soluk çıkıyor burada. <laughs> Ama ipim biraz koyu renk. Neyse arkadaşlar, örneğimi beğendiyseniz yorumlarınıza, beğenilerinizi bildirirseniz sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. İnşallah bir sonraki videoda görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.